Sertleşme sorunu yaşayan beyler için hocamın yine çok değerli bir kürü var. Çok etkin bir kürü var. Şimdi birlikte yapacağız onu, hiç merak etmeyin. Sevgili hocam, ne yapmak lazım? Bunun genci, yaşlısı yok. Bu derdi yaşayan beyler var.
Tabii yani 19 yaşında, 20 yaşında, 40 yaşında her yaşta bu tür problemlerle karşılaşılıyor.
Olabiliyor. Herkese de anlatamıyorlar dertlerini.
Bir de ondan sonra tabii konuşamıyorlar bu konuda.
Bilemiyor belki de, evet.
Bir de tabii konuşamadıkları için de başarısız oluyor ya. Bu sefer o onu psikolojik olarak daha da çok baskılıyor.
Evet. Çok doğru, haklısınız.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Peki.
Şimdi bu kadınlarda da olabiliyor. Bakın kadınlarda da cinsel soğukluk var.
Ona da bu keçi boynuzu iyi geliyordu. Öyle söylemiştiniz kadınlar için.
Evet, keçi boynuzu bulunmaz bir nimet bayanlarda.
Evet.
Şimdi erkeklerde sertleşme sorunu için yapacakları şey kereviz.
Diyelim ki evet yaşıyoruz. Kereviz. Bir tane kerevizi böyle limonlu suyun içinde beklettim ben kararmasın diye.
Ha, suyun iç. Evet.
Bunun bir tanesi yetiyor mu?
Şimdi bunu kür olarak uygulayacaklar. Ne kadar?
Nasıl uygulayalım?
İşte yaklaşık olarak 150-200 gram kereviz.
Önce suyumu hazırlayayım izin verirseniz.
Evet.
Ne kadar su lazım bunun için?
2 bardak, 2 bardak su.
2 bardak su. Yani yaklaşık bu bardak.
Tamam, o yeterli efendim.
Evet.
Sizinki maşallah her şeyiniz bol kepçe.
Bizimki büyük. <laughs> 2 su bardağı normal ölçülerde. <laughs> 2 su bardağı suyu koyduk.
Ya Allah. Tamam, bu şimdi bu kabuklarını soyduğunuz, evet, kerevizden 150 gram.
Sıcak su kaynıyor. Evet.
Bakın ben size tahmini söyleyeceğim.
Tamam.
Yemek kaşığını alın kızım elinize.
Yemek kaşığıyla yapayım. Ben kepçe bulacaktım da neyse, tamam oldu.
Tabii tabii. Yok, gerek yok tabii.
Bunları böyle koyuyorum içine.
Evet, ne kadar güzel.
Tamam. Bir tane kereviz aldım bununla ilgili, orta boy.
Evet.
Yeterli midir hocam?
Bir tane daha. Yani iki tane daha ilave edin onun içine.
Ha, o kadarcık.
2, 3, 2, 3 de olabilir.
Kerevizin hepsi de değil yani.
Evet.
Şöyle, tamam.
Tamam, bu yeterlidir işte.
Kerevizin yarısı kadar benim kerevizim.
Tamam, bunu şimdi siz en az 7, en çok 10 dakika kaynatacaksınız ağzı kapalı olarak.
Hemen kaynatalım. 7 dakika, en fazla 10 dakika, 11 dakika değil.
Bu
En fazla 10 dakika ona göre.
7 ile 10 dakika arasında bu kaynayacak.
Kaynasın, tamam.
10.
Zaten kaynıyor.
dakikadan, 7. dakikadan veya 8. dakikadan sonra üzerine 16-17 tane, yani gene 150 gram ortalama.
Yarım demet yaklaşık.
Evet, yarım demet küçük yapraklı maydanozlardan saplarıyla beraber içine atacaksınız.
Küçük yapraklı maydanoz.
Ne zaman?
Ne zaman?
8. 9. dakikadan sonra. Baştan atmıyorsunuz.
Şimdi o zaman şöyle toparlayayım izin verirsiniz.
Tek başına kereviz 2 bardak suda 7, 8, 9, 10 dakikaya kadar kaynatın.
Evet.
En erken 7 dakika, en uzun 10 dakika kaynatabilirsiniz. Bu süre tamamlanınca üstüne maydanoz ilave edeceksiniz.
Tamam.
15-16 sap, 17 sap taze maydanoz.
7 dakika, 8 dakika kaynattık.
Evet.
8 dakikayı buldu.
Şu an bekleyemeyiz çünkü program biter o zamana.
Saate baktık. Biz bunun uygulamasını göstereceğiz.
Evet.
Derdimiz o zaten hocam. Sonra maydanozlarımızı şöyle kırıp içine attık. 15-16 tane sap maydanoz demek yaklaşık yarım demet maydanoz demek.
Evet.
Şöyle 8. dakikadan sonra bunları da ilave ettim.
Evet. Ağzını kapatıyorsunuz.
Ağzını kapattım. Tamam.
5 dakika daha böyle kaynatıyorsunuz.
5 dakika birlikte kaynayacaklar.
Evet. Birlikte kaynayacak.
Tamam.
Ondan sonra ocaktan indireceksiniz, süzeceksiniz ve bunun suyunu içeceksiniz.
Evet.
Günde bir defa yeterlidir.
Günde bir kere.
Bir defa.
Bunu yemekten öncesi, yemekten sonrası fark etmez.
Hiç fark etmez efendim.
Kaç gün beyefendi bunu kullanırsa bir ay kullanması lazım.
Hiç fark. Bir ay. Bir ay yapacaklar.
Evet.
Evelallah. Evelallah.
<laughs> Siz öyle diyorsanız, evelallah diyorsanız zaten iş bitti.
Şimdi bakın tek başına kereviz Roma İmparatorluğu döneminden beri erkeklerde cinsel performansı artırıyor diye yazılır ve çizilir.
Aa, ben ama ilk defa duydum.
Böyle bir özelliği var ama öyle ahım şahım bir özellik değil o. İşte birisi söylüyor bunu. Şimdi onun içindeki bu sertleşme problemini ortadan kaldıracak olan etkin maddeleri uyaracak maydanozdur. Mutlaka maydanozla bir araya gelecekler ve işte o zaman etkisini gösteriyor.
Peki hocam, bir ay sonra bu sorunumuza çözüm aldık biz.
Evet.
Sonra yeniden yaşama ihtimalimiz var mı bu sorunu?
Tabii ki şimdi o zaman ne yapacak?
Bunu devam edecek miyiz yani? Ne yapalım?
İşte haftada bir bunu uygulayabilir. Dönem dönem bunu uygular.
Uygulayabilirler. Peki.
Problem yok.
Evelallah hallediyoruz dediniz. O halde zaten sorun bitti. Bir diğer izleyicimiz hattımızda. Reklama dakikalar kala hemen bir ses daha duyalım. Efendim hoş geldiniz İyi Fikir'e. Günaydın.
Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Hocam ben 14 yıllık evliyim. Henüz bebek sahibi olamadım.
Evet.
İki kere iki
Ah benim canım.
Kıyamam.
aşılama bir tüp bebek yaptırdım. Bir sonuç alamadım.
Hı hı.
Eşimin sperm hareketsizliğinde düşük var.
Sizde herhangi bir sorun var mı? Adet düzensiz.
Ben yumurtalıklarım ayarsız çalışıyor. Adetim tam gününde oluyorum hocam. Hiçbir gün dahi geçmiyor.
Evet. Yumurtalıklarda veya yumurtada ne sorun var? Gelişmiyor mu?
Zamansız çalışıyor diyor hocam.
Zamansız, dengeli çalışmıyor yani.
Evet.
Demek ki şey var. Kaç yaşındasınız siz?
Ben 30 hocam.
30.
Hı hı.
Olur inşallah ya.
Evet.
Duam sizinle ya. Üzülüyorum böyle, biliyor musunuz?
Dualarımız sizinle.
Teşekkür ederim hocam.
Kağıdınız, kaleminiz yanınızda değil mi?
Evet yanımda.
Tamam, şimdi telefonu kapatın. Hocamın dediklerini yazın ne olur, olur mu? Sonra da inşallah güzel haberlerle arayın bizi.
Eşimin sperm sayısı %66 hocam.
66'ya demin iyi demiştik sperm sayısı için.
%66 hareketlilik.
Hareketlilik değil hocam. Oranı, spermium oranı.
Sayı, oran.
Ne oranı?
Normal sperm oranı %34 yani.
Bir daha söyler misiniz yüksek sesle?
Kuyruk anomali
Duyamadık.
normal sperm oranı %34.
Ha tamam, iyi. Yani onun en az %4 olması lazım, morfolojiyi söylüyor.
Ha, morfoloji tamam.
%4 ve yukarısı olması lazım.
O zaman o iyi.
Hocam
Tabii tabii iyi.
kuyruk anomalisi de %38 diyor hocam.
Evet. Tamam, bakın yüzde anomali olabilir.
Nasıl yani?
Hiçbir erkeğin spermiyogramında %100 normal sperm yoktur. Anormallikler mutlaka var. %34 diyor morfolojisine ki çok iyi bir sayı.
Çok teşekkür ederiz paylaştığınız için bu arada.
Yani %20 de çok iyi bir sayı.
Evet.
Normal sperm sayı.
O zaman beyefendinin yapması gereken herhangi bir şey yok. Çünkü normal gözüküyor.
Evet. Evet.
Hanımefendi ne yapsın? Bu yumurtlama konusuyla ilgili sıkıntısı var.
Sayısı da umarım yani 25 milyonun üstündedir sayısı da, konsantrasyonu. Şimdi hanımefendiye ben şunu öneriyorum. Bakın, adetlerim düzenli ama diyor işte yumurtada sorun var.
Buyurun.
Yapacağı şey bir defa adet bitiminden 2 gün sonra 15 gün soğan kürü uygulayacak. Arkasından hemen günde 2 defa testere dişli aslan pençesi çayını içecek. Bir ay.
Bir ay boyunca yapacak.
Bu. Evet. Bunu mutlaka uygulayacak.
Peki. Peki.
Tabii prolaktin hormonu yüksek mi değil mi bilemiyorum. Yani bunlara bakma, bir bakarsınız estradiolü düşüktür. Veya antimüller hormonu, evet, antimüller hormonu düşük olabilir.
Önümüzdeki haftalarda biz o zaman yeniden bağlayalım sevgili hocam. Şu anda hatta değil izleyicimiz.
Yani bütün bunları bilirsem ona göre kendisine bir şey
Değerlendirelim. Çok haklısın.